Almanya'da örgütlü mültecilere yardım kuruluşu olan Pro Eşli bir açıklama yaptı. Şimdi bu sivil toplum kuruluşu diyor ki Türkiye ile Avrupa Birliği yeni bir mülteci anlaşması yapmasın diyor. Yani Türkçesi şu. Suriye'de savaş çıktı. Milyonlarca insan, şu an en az 5 milyon Suriyeli Türkiye'de yaşıyor. 3-5 kuruş para verdiler ya da vermediler Avrupa Birliği. O da 50 tane takla atarak 3 kuruş verdiler ya da vermediler. Türkiye bugüne kadar en az 70 milyar dolar para görünen değerli izleyicilerimiz Suriyelilere para harcadı. 3 milyar euro verdiler diye diyorlar ki bir daha yardım, bir daha sözleşme yapmayın diyorlar. Anlaşma yapmayın diyorlar. Ben de şunu söylüyorum. Vicdanınız kurusun kardeşim sizin. Türkiye'nin eti ne budu ne? Siz koskoca Avrupa Birliği, bütün ülkelerden bahsediyorum, Avrupa Birliği'ne dahil olan ülkelerden. Toplasanız 2 milyon kişi almadınız. Türkiye tek başına yaklaşık 5 milyon Suriyeli ev sahipliği yapıyor. Bir de utanmadan, sıkılmadan kalkıp diyorsunuz ki artık Türkiye ile herhangi bir göçmen mülteci anlaşması yapmayın, para vermeyin. Vicdanınız kurusun. Yazıklar olsun. Türkiye kapıları açıyor. Niye kapıları açtınız? Türkiye diyor ki gelin kardeşim el birliğiyle bu sorunu yerinden kökünden çözelim diyor. Suriye'nin kuzeyinde bu insanların yaşayabileceği şehirler kuralım, evler yapalım diyor. Şu an Türkiye yapıyor orada. Bir tane Avrupa Birliği ülkesi elini cebine atmıyor. Merkel açıklama yapıyor, diyor ki Türkiye'yi takdirle karşılıyorum. Fransa Cumhurbaşkanı çıkıyor, diyor ki mülteciler konusunda Türkiye'yi takdir ediyoruz diyor. İngiltere başka bir şey söylüyor. Hollanda başka bir şey söylüyor. Hep ya. Kardeşim bu boş laflar karın doyurmuyor. Boş laflar karın doyurmuyor. Türkiye'nin de boş laflara karnı tok. Yapmayın, etmeyin. Mülteciler konusunda yeni bir anlaşma yapılmayacakmış. Yaptığınızda ne oluyor kardeşim? Yapsanız da aynısınız, yapmasanız da aynısınız.
İnsan haklarından, demokrasiden bahsediyorsunuz. Ondan sonra da Suriyeliler ölsün diye Yunanistan Avrupa Birliği'nin batıdaki, doğudaki girişi insanları denizde öldürüyor, geri itiyor. Soyup bu insanları Meriç Nehri'nden, Türkiye'de Yunanistan arasındaki Meriç Nehri'nden geçen göçmenleri üstlerini başlarını soyuyorlar, paralarını, cep telefonlarını alıp çırılçıplak halde Türkiye'ye kovuyorlar tekrar. Ben bunları yayınladım. Hatırlayacaksınız Emekli TV takip edenler. Bu mu sizin insanlık anlayışınız? Bu mu sizin vicdanınız? Anlaşma yapmayacaklarmış. Biz de ölüyoruz zaten. Türkler ölüyor zaten. Ne olur gelin bizimle mülteci anlaşması yapın diye. Bir kere siz kendi içinizde ırkçılığı bırakın. Irkçılığı. Hala 3-4 kuşaktır burada yaşayan, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da yaşayan insanlara hala yabancı diyorsunuz. Hala göçmen diyorsunuz. Bu doğru bir yaklaşım değil, ırkçı bir yaklaşım. Avrupa'da yaşayan özellikle yeni nesil pek çok çocuk, genç Türkçe bile bilmiyor. Çok az biliyor. Kültür, Türk kültürünü bilmiyorlar. Bu insanlara siz hala göçmen, yabancı diyorsanız siz birer ırkçısınız. İnsanları kimliklerinden, vatanlarından, kanlarından dolayı ayrım yaparak ayrıştırıyorsunuz. Bölücülük yapıyorsunuz. Yapmayın, etmeyin. Mültecilerle ilgili yeni bir anlaşma yapılmayacakmış. Yapılmazsa darılırız. Çok aşırı darılırız. Yani biz zaten Avrupa Birliği'ne aşırı dargınız. Verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı Türkiye değerli izleyicilerimiz. Türkiye şimdiye kadar 1500 sefer Avrupa Birliği'ne girebilecek güçte, ekonomide ama 40 dereden 40 bahane getiriyorlar. Onu yaptın, bunu yapmadın, şunu yaptın, bunu yapmadın, bilmem ne. Hikaye hepsi. Bulgaristan, Romanya, Estonya, Ukrayna, aklınıza neresi gelirse. Bunların hangisi Türkiye'den daha güçlü, hangisinin ekonomisi, hangisinin daha çok kültürü var Türkiye'den? Hangisini sizlere soruyorum. Onlar alınıyor, Türkiye'ye kapıda bekle, hop diyorlar, stop. Hepsi lafta, hepsi sözde. Benim gördüğüm, gözlemlediğim bu. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz?
Saygıdeğer izleyicilerimiz, bize çok sayıda soru geliyor. Günde yaklaşık 4-5 bin civarında yorum ya da mesaj alıyoruz. Bu soruların büyük bir kısmını şu günlerde Türkiye'de tatile gidebilecek miyiz? Türkiye'de neler oluyor, bu yaz neler olacak diye çok sayıda soru alıyoruz. Değerli izleyicilerimiz bakın. Avrupa ülkeleri Türkiye'yi turizm noktasında dışlıyorlar. Nasıl dışlıyorlar? Biliyorsunuz ben defalarca anlattım. Aşı pasaportu diye bir şey yakında Avrupa'da hayatımıza girecek. Eğer aşı yaptırmadıysanız uçağa binemeyeceksiniz. Bir alışveriş merkezine giremeyeceksiniz. Bir mağazaya giremeyeceksiniz. Bir okula giremeyeceksiniz. Ama sözde aşı zorunlu değil. Aşı olmayanların hayatını kısıtlayacaksınız. Ama aşı zorunlu değil. Vatandaş aşı pasaportu eğer yoksa bir noktadan bir noktaya seyahat edemeyecek. Şimdi Avrupa Birliği'nde bu konuşuluyor. Avrupa Birliği'nin aşılara onay veren ajansı olan EMA ajansı biliyorsunuz Çin aşısına, Rus aşısına onay vermedi. Nelere onay verdi? Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin üretmiş olduğu BioNTech ve Pfizer'ın ortak aşısına, Moderna'ya, Johnson & Johnson'a, AstraZeneca'ya onay verdi. 4 tane aşı. Ama Çin aşısı yok. Rusların Sputnik aşısı yok. Ama Türkiye'de şu anda Çin aşısı yapılıyor. 1 milyon 400 bin tane de BioNTech'in Profesör Doktor Uğur Şahin'in aşısı geldi. Yeni geldi onlarda. Başka aşı yok. Genellikle Çin aşısı. Şimdi Avrupa Birliği'nin aşı ajansı diyor ki bu aşı pasaportlarında sadece benim onay vermiş olduğum aşıları yaptıranlar bir noktadan bir noktaya gidebilirler. Türkiye'deki insanlar onlar Çin aşısı yaptırıyor. Ne anlama geliyor? Türkiye'de Çin aşısı olanlar Avrupa'ya girmesin diyor. Çünkü geçerli saymıyorlar. Bir de turizmle ilgili şöyle bir şey var. Türkiye halen riskli bölgede. Mesela Almanya tarafından riskli bölge ilan edilmiş vaziyette. Gitmeyin demiyorlar. Gidebilirsin diyor ama başına bir iş gelirse senin sağlık sigortan örneğin koronaya yakalandın Türkiye'de hiçbir masrafını karşılamıyoruz diyorlar. Türkiye'de diyor ki bizim otellerimiz, turizm bölgelerimiz koronavirüsle ilgili bütün tedbirleri almış vaziyette. Bizi şu riskli ülkeler grubundan çıkartın diyor. Haklı olarak.
Ama gelin görün ki şu ana kadar, bugüne kadar hiçbir gelişme yok. Ne yapıyorlar? Söyleyeyim ben size. Üstelik bakın enteresan bir şey var. Almanya'da bugüne kadar rezervasyon yapılan en çok ikinci ülke Türkiye olmasına rağmen. Antalya başta olmak üzere. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Avrupa'daki turisti Yunanistan'a kaydırmaya çalışıyorlar. İtalya'ya kaydırmaya çalışıyorlar. İspanya'ya, yani o Akdeniz şeridini düşünün. Akdeniz şeridine kaydırmak istiyorlar. Türkiye'ye gitmelerini engellemek istiyorlar. Evet değerli izleyicilerimiz, Türkiye büyük bir turizm oyunuyla karşı karşıya. Düşünün, yüz binlerce insan Türkiye'de turizm sektöründen geçiniyor. Milyonlarca, binlerce otel, işletme zaten koronavirüs nedeniyle sıkıntılı günler yaşıyor. Avrupa'da tatil yapmak isteyenlerin ikinci tercihi haline gelmiş olan Türkiye'yi bir şekilde engellemek istiyorlar. Ama önümüzdeki günlerde bundan geriye adım atmaları gerekiyor. Çünkü Almanya'daki turizmciler de şu anda adeta isyan etmiş vaziyetteler. Çünkü en büyük destinasyonlardan bir tanesi Türkiye. Türkiye gibisi yok. Türkiye gibi ucuzu da yok. Avrupa'dan vatandaş gidiyor. 5 yıldızlı otellerde, tatil köylerinde yiyor, içiyor. Her şey dahil. Diğer Avrupa ülkelerine göre Yunanistan'a gitse 3-4 katı ödeyecek. Fransa'ya gitse 5 katını, İspanya'ya gitse 4 katını ödeyecek. İtalya'ya gitse 3 katını ödeyecek Türkiye'ye göre. Yiyorlar, içiyorlar. Hem bizim vatanımız kalkınıyor hem de insanlarımız ucuza tatil yapmış oluyor. O nedenle şu aşı pasaportuna Çin aşısının da eklenmesi gerekiyor. Bir, ikincisi Türkiye'nin de mutlak surette güvenli bölge, ülke statüsüne alınması gerekiyor. Şu an Türkiye'nin almış olduğu koronavirüsle ilgili tedbirler pek çok Avrupa ülkesinde dahi yok. Avrupa'nın pek çok ülkesinin sağlık sistemi gördük. Çökmek üzereydi. Şu anda yine alarm veriyor. Türkiye'nin sağlık sistemiyle ilgili hiçbir sorun olmadı. Almanya'dan bahsediyoruz. Avrupa Birliği'nin en güçlü devleti. Şu anda 33 bin tane yoğun bakım hasta yatağı var. 30 bini dolu. 3 bin tanesi, 6 bin toplam koronavirüsle ilgili hasta yatıyor yoğun bakımda. Bunların %50'si, 3 bin tanesinin durumu şu gün itibariyle çok ağır.
Türkiye'de tablo Avrupa'nın pek çok ülkesine göre daha iyi. Ha, sorunsuz mu? Hayır değil. Sorunlar var tabii ki. Bunların hepsini biliyoruz. Ama Türkiye'yi turizm noktasında vurmak istiyorlar değerli izleyicilerimiz. Bu sorunların en kısa sürede aşılması gerekiyor. Türkiye'nin mutlak surette eski günlerine dönmesi için turizmde Avrupa Birliği'nin adım atması gerekiyor. Görüyoruz Yunanistan'ı. Adamlar 50 bin tane takla atıyorlar. Türkiye'ye insanlar gitmesin diye yapmadıklarını bırakmıyorlar. Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu Yunanistan turizm noktasında da yine hokkabazlığını yapmaya devam ediyor.